Merhaba arkadaşlar. Bugün hoparlörler konusunu anlatacağım. Hoparlörler amfiden çıkan ses sinyallerini sese dönüştüren elektronik elemanlardır. Speaker olarak da isimlendirilirler. Dört ana malzemeden meydana gelirler. Elimde şu anda gördüğünüz hoparlörlerin sağlam olanları var ama açık olan bir hoparlör daha vardı. Bu hoparlörden gösterirsek genel olarak hoparlör parçalarını, bunlardan bir tanesi mıknatıs. Şu gördüğünüz, bunda silindir bir mıknatıs var. Şu gördüğünüz hoparlörde silindir bir mıknatıs var. Bobin, e, bobin de şu gördüğünüz buraya takılan ama benim çıkardığım parça olarak bir bobin var. Şu şekilde yine silindir şekilde ve bu silindir bobin şuradaki silindir mıknatısla kasa arasındaki hava boşluğu var. O hava boşluğuna giriyor. Şu şekilde o hava boşluğuna bunu şu şekilde takıyoruz. Diyafram var. Diyafram ise bobine bağlı bir şekilde takılan, bobine takılan kağıt, plastik benzeri bir malzemeden yapılıyor. Ve kasa, kasada bu parçaları birbirine tutturmak için kullandığımız metal bir parça olarak isimlendirebiliriz. Öncelikle bir hoparlörün nasıl çalıştığını anlatırsak, hoparlörlere biz ses sinyalleri veririz ve verdiğimiz bu ses sinyalleri alternatif akım olduğu için verdiğimiz ses sinyali şu gördüğünüz uçlardan, bunlar normalde hoparlörün ses sinyalini biz şu uçlara veririz. Bu uçlar şu bobin uçlarına, şu kabloyla bobine bağlıdır ve bobin bu uçlardan bobinin üzerine bu gerilim gelir. Bu gerilim veririz, bu ses sinyalini veririz. Bobine ses sinyali verdiğimiz zaman ve bu bobin de eğer bir mıknatısın etrafına sarılmışsa, burada gördüğünüz gibi, biz bunu buraya takıyoruz çünkü. Bobine verdiğimiz ses sinyali bobinde hareketlenmeye sebep olur. Yani bobin ileri geri şu şekilde, şu şekilde hareket eder. Çok kısa bir şekilde hareket eder. Kısa e, mesafelerde şu şekilde hareket eder. Ve bu hareket neticesinde şurada gördüğünüz gibi bu şekilde çok titreşir, daha doğrusu titreşir. Ve bu titreşme neticesinde havayı iter. Havayı iter ve çeker daha doğrusu. Havayı itip çekmesinin neticesinde de bir ses meydana getirir, ses oluşturur. Ve biz bu sesi duyarız. Kullanıldığı frekanslara göre hoparlörler üçe ayrılabilir diyebiliriz. Bunlardan İlki düşük frekanslarda kullandığımız, şu şekilde düşük frekanslarda kullandığımız bas hoparlörlerdir. Woofer da denilebilir bunlara. Bunlar ebat olarak büyüktür. Düşük frekanslarda kullanılır ve bas sesleri verirler. Şu şekilde baktığımız güç, güçleri de yüksektir. Şöyle baktığımız zaman bu hoparlörün mesela gücü üç yüz watt. üç yüz watt bir hoparlörün. E, ayrıca sekiz ohmlukta bir empedansı var. İkinci olarak orta sesler için midrange hoparlörler var. Midrange hoparlörler de daha orta, daha e, bas ile tiz arasındaki sesleri veren hoparlörler diyebiliriz. Şu hoparlörler mesela. Şu daha önceden söktüğüm hoparlörlerin gücü, hoparlörün gücü yirmi watt. Bunun da dört ohmluk bir empedans değeri var. Bu hoparlör on beş watt ve sekiz ohmluk bir hoparlör. Bu da on watt ve sekiz ohmluk bir hoparlör. Arkasında bunun şu kısımlarında hoparlörlerin güçleri ve empedansları yazar. Bir de tweeter hoparlörler var. Şurada bir kabinimizin içerisinde vardı bir tane hoparlörümüz. Burada da evet mesela şu hoparlörde yine midrange bir hoparlör. on beş watt dört ohm değerine sahip bir hoparlör. Bir de tiz hoparlör var demiştik. Tiz hoparlörler ise daha küçük ebatlı, daha küçük boyutlu hoparlörlerdir. Bunlar da tweeter deriz bunlara ve tiz seslerde kullanılır. Düşük, yüksek frekanslarda kullanılan hoparlörlerdir. Bas veya midrange hoparlörlerin yanında kullanılabilir bunlar. Daha düşük frekansları verdiği için ebatları daha ufaktır. Hoparlörlerde artı ve eksi olmak üzere iki bacak vardır. Bir tane artı ve bir tane eksi olmak üzere iki bacak vardır. Şuradan bakıyorum daha rahat görünebilen hangisi diye. Şuna baktığımız zaman şöyle, burada görünüyor mu? Şu hoparlörün şu bacağı artıdır, şu bacağı eksidir. Burada sinyalin canlı ucu artı bacağa verilir. Sinyalin canlı ucu artı bacağa verilir. Şasi ucu ise sinyalin artı veya canlı ucu daha doğrusu bu bacağa verilir. Sinyalin eksi ya da şasi ucu ise eksi bacağına verilir. Peki ters bağlarsak ne olur? Ters bağlarsak eğer tek bir hoparlör kullanıyorsak çok büyük bir sıkıntı olmaz. Ancak aynı sistemde, aynı amfiye bağlı birkaç tane hoparlör kullanıyorsak sıkıntı çıkar. Bu da şöyle bir sıkıntıdır. Ters bağlantıda örnek olarak şu ikisini gösterelim.
Ters bağlantı yaptığımız zaman ses sinyalinde ses sinyalini verdiğimizde hoparlörün bir tanesi ileri doğru hareket ederken diğeri geriye doğru hareket eder. Yani birisi havayı iterken diğeri çeker. Ve bu iterken bu sefer bu çeker havayı. Ve bundan dolayı da verimde düşme olur. Yani sesi tam istediğimiz şekilde alamayız. Hoparlörlerden alacağımız verimi alamayız. Bundan dolayı da birden fazla hoparlör kullanıyorsak mutlaka artı ve eksilerini doğru bağlamamız gerekir. Bir ses sisteminde rastgele hoparlör kullanamayız. Kullandığımız amfinin gücü ve empedansı ile hoparlörün gücü ve empedansının aynı olmasına dikkat etmemiz gerekir. Yani amfinin gücü ve empedansına bakacağız. Ona göre hoparlör almamız gerekiyor. Hoparlörlerin gücünü ve empedansını buna göre seçmemiz gerekiyor. Tek hoparlör de seçiyor olsak, birden fazla hoparlör de seçiyor olsak kullanacağımız hoparlörün veya hoparlörlerin toplam gücünün ve empedansının amfinin gücü ve empedansıyla aynı olmasına dikkat etmeliyiz. Farklı olması halinde üç çeşit problemle karşılaşabiliriz. Bunlar hoparlör ya da amfide arıza meydana gelebilir. Yani hoparlörün burada bobininde kopma meydana gelebilir. Çok ısınır. Fazla akım çektiği için bobini yakabiliriz. Burada gördüğünüz gibi yani bu bobinler çok ince telden sarılmıştır. Eğer biz bu hoparlöre çekebileceğinden fazla bir akım verirsek bu, bu, bu bobinleri yakabiliriz. Veya amfinin çıkışlarını yakabiliriz. İkinci problem, sistemden yeterli verimi alamayabiliriz. Yani bu hoparlörün verebileceği güç işte on beş wattsa biz bundan on beş watt değil de on watt bir güç alabiliriz. Veya amfinin verebileceği güç elli wattsa biz o amfinin çıkışından elli watt değil de kırk wattlık bir güç alabiliriz, bir verim alabiliriz. Bu uyumsuzluktan dolayı. Üçüncüsü de seste distorsiyon meydana gelmesi. Yani eğer biz yine amfi ve hoparlör arasındaki uyumu yakalayamazsak seste bir gürültü, bir distorsiyon meydana gelebilir. Özellikle yüksek seslerde hoparlör amfinin verebileceği, amfinin verdiği gücü yansıtamadığı için yüksek seslerde seste cızırtılar meydana gelebilir. Hoparlörlerin güç ve empedansı üzerinde yazar demiştik. Burada gördüğünüz gibi gücü on beş watt, sekiz ohm, on watt, sekiz ohm şeklinde güçlerini yazar. Genelde piyasadaki hoparlörler sekiz ohm veya dört ohm empedanslarında satılır veya kullanılır. Hoparlör alırken daha çok gücü dikkat edilir ama empedansına da muhakkak dikkat etmemiz gerekiyor. Hoparlör alırken güç değerleri etiketlerinde yazar. Markalar güç değerlerini yazarken iki tip güç çeşidi kullanır. Bunlar P M P O ve R M S güçlerdir. Bazıları P M P O gücü yazar, bazıları da R M S gücü yazar. P M P O güç değeri çok güvenilir bir değer değildir. Pik olarak da yazılabilir. Anlık bir değeri verir P M P O güç. Yani kısa bir anlık, çok kısa bir, bir saniyelik bile değil yani. Bir zaman o gücü verebilir. Sürekli bu güçte çalıştıramazsınız. Ve bazı markalar P M P O güç pik değerini mesela diyelim ki dört yüz watt, beş yüz watt yazdı. Ama o hoparlörden yüz watt bile zor alırsınız. Yani P M P O dört yüz watt, beş yüz watt yazar. Çalıştırdığınız zaman yüz watt bile zor alırsınız. Ee, dediğimiz gibi sürekli bu değerde çalıştıramazsınız. Bundan dolayı hoparlör alırken R M S güçlerine dikkat etmeniz gerekir. R M S güçleri hoparlörün verebileceği gücü yaklaşık olarak en iyi ifade eden değerdir. Yani R M S güç daha güvenilir bir değerdir. Burada gördüğünüz gibi hoparlörün şöyle boyutlarına baktığımız zaman, hoparlörlerin o boyutlarına baktığımız zaman şöyle şu parçaya diyafram demiştik. Kon da deniliyor buna, diyafram da deniliyor. Şu kısımlar yani diyaframdır. Bu diyaframın büyüklüğüne göre hoparlörlerin bas, tiz hangi sesi verdiğini söyleyebiliriz. Daha ufak diyaframlar tiz sesleri verir. Büyük diyaframlar ise şuradaki gibi bas sesleri verir. Orta diyaframlar işte midrange sesleri verir. Daha küçükler ise şuradaki gibi tiz sesleri verirler. Hoparlörü gerilimi nereden veriyoruz? Şu kısımlardan, şurada gördüğünüz kısımlardan veriyoruz. Şuradaki bacaklardan veriyoruz. Söylemiştik, artı eksileri vardı. Vereceğimiz bu gerilim muhakkak ses sinyali olması lazım. Yani alternatif gerilim olması lazım. Eğer doğru gerilim verirsek bobinin, hoparlörün içerisindeki bobinin yanmasına sebep olabiliriz. Bundan dolayı bazı devrelerde bu hoparlöre seri olarak bir kondansatör bağlanır. Birkaç mikrofarad değerinde bir kondansatör bağlanır ki yanlışlıkla da olsa eğer hoparlöre biz doğru gerilim verirsek bobinini yakmayalım diye. Genel olarak frekansa göre üç çeşit hoparlörün olduğunu söylemiştik. Bas, tiz, tweeter şeklinde. Bir ses sisteminde eğer biz üç tane hoparlör de kullanıyorsak bir kabin hoparlör kullanıyoruzdur. Her hoparlöre kendine ait olan frekanstaki sesi vermemiz gerekiyor. Yani ses sinyalini aldık amfiden.
Eğer bas bir hoparlör kullanıyorsam buna o ses sinyalindeki sadece basları vermem gerekir. Midrange kullanıyorsam o sesteki sadece midrange sesleri, medium, orta sesleri vermem gerekir bu hoparlöre. Tiz hoparlör kullanıyorsam da bu hoparlörde sadece tiz sesleri vermem gerekir. Ee, bu şekilde her hoparlör kendine ait frekanslarda çalıştığı için daha verimli, daha düzgün bir ses alırız. Yani mümkün olduğunca bu şekilde distorsiyonu, gürültüyü ortadan kaldırmış oluruz. Peki ben amfiden aldığım sesi bu şekilde her hoparlöre kendine ait frekansları nasıl dağıtacağım? Yani buna bası, buna midrange'i, öbürüne tweeter'ı, e, tweeter'a tiz sesi nasıl ayrı ayrı vereceğim? Bunun için crossover dediğimiz devreler kullanılır. Crossover devreyi biz amfiden ses sinyalini veririz. Daha sonra crossover bu ses sinyalini içerisindeki frekanslarına ayırır. Yani basları ayrı bir çıkışa, tizleri ayrı bir çıkışa, midrange'leri ayrı bir çıkışa şeklinde her hoparlöre ayrı ayrı kendine ait sesi verir. Bu işi yapan devrelere crossover devresi diyoruz. Bazı hoparlör kabinlerinde bu crossover'lar kullanılıyor. Ancak kabinlerin çoğuna baktığımız zaman bu şekilde crossover devresi değil de daha çok tweeter için ayrı bir kondansatör kullanılıyor sadece. Şurada gördüğünüz gibi, şu hoparlörde, şu, e, tweeter'da gördüğünüz gibi sadece kondansatör kullanılarak bu ses ayırma işlemi yapılıyor. Ama tabii crossover kullandığımız zaman sesi daha düzgün bir şekilde ayırmış oluruz. Peki bir hoparlörün sağlamlık kontrolü nasıl yapılır? Hoparlörün sağlamlık kontrolünü yapmak için ölçü aleti kullanıyoruz. Ölçü aletini en düşük e, direnç değerine getiriyoruz. Burada iki yüz ohm direnç değerine getirdim. En küçük direnç değerine getirdikten sonra e, önce bir ölçü aletini kontrol ediyoruz. Daha sonra uçlarına tutuyoruz şu şekilde. Yani beş ohm ile on ohm arasında bir direnç gösterirse eğer bu hoparlörün sağlam olduğunu söyleyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi yedi ohm civarında bir direnç gösterdi. Bu hoparlörün sağlam olduğunu söyleyebiliriz. Bu hoparlöre bakalım bir de. Evet, bu da yedi ohm bir direnci var. Peki şu hoparlöre bakarsak, tabi bu zaten kopuk olduğu için buna bakmamızın bir anlamı yok. Evet, şu büyük bas hoparlörümüze bakalım.
Evet, bunun da dört ohm civarında bir direnci var. Başka şu an elimizde olan bir kabindeki hoparlöre bakalım. Bunun da dört beş ohm civarında bir direnci var. Peki şurada gördüğünüz, şöyle eğer dikkatinizi çektiyse bu kabinde, bu hoparlör kabininde bir trafo var. Bu trafonun kullanılma amacı nedir? Ee, eğer bir ses sisteminde çok sayıda hoparlör kullanacaksak, mesela bir binanın içerisi diyelim, e, okul, cami, alışveriş merkezi gibi bir yerde işte on tane, yirmi tane, otuz tane hoparlör kullanacak isek, burada amfi ile en başta söylediğimiz bir şey vardı. Amfinin gücü ve empedansı ile hoparlörün gücü ve empedansının birbirine eşit olması gerektiğini söylemiştik. Ancak biz çok sayıda eğer hoparlör kullanıyorsak bu e, hoparlörlerin güç ve empedanslarını amfinin güç ve empedansına eşitlememiz çok zordur. E, çok da imkanı yoktur. Bundan dolayı trafolu hoparlörler kullanılır. Şurada gördüğünüz trafolu kabinler veya trafolu hoparlörler kullanılır. Burada bizim kullanacağımız amfinin de trafolu olması gerekir. Kullanacağımız e, hoparlörlerin de trafolu olması gerekir. Bu şekilde amfimiz ve hoparlörlerimiz eğer trafoluysa e, burada bizim ayrıca empedans uygunlaştırmamıza gerek kalmaz. Çünkü ikisinin de trafolu olmasından dolayı bu trafolar gerekli empedans uygunlaştırmasını yaparlar. Burada tabii dikkat etmemiz gereken şu var. Eğer amfimiz trafolu değilse hoparlörlerimiz trafolu olmasının bir anlamı yoktur. Yani amfimiz trafoluysa hoparlörlerimiz de trafolu olacak. Amfimiz trafosuzsa hoparlörlerimiz de trafosuz olması gerekir. Ve empedansını da ona göre ayrıca uygunlaştırmamız gerekir. Hoparlör alırken neye dikkat etmemiz gerekir peki? Üç tane şeye dikkat etmemiz gerektiğini en başta söylemiştik. Güç, empedans ve frekans. Frekans da eğer bas sesler için alıyorsak bas hoparlör, tiz sesler için alıyorsak tweeter, midrange sesler için alıyorsak medium sesler için alıyorsak, orta sesler için alıyorsak medium, midrange hoparlör alabiliriz. Hoparlör konusu ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.